Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. 2.07 güncellemesinin yama notları yayınlanmıştı. Zaten yama notlarını 4 gün öncesinden de konuşmuştuk. Fakat güncelleme NA bölgesinde yayınlandı. Dolayısıyla data minerlar oyun dosyalarına ulaşabildi. Hem yeni skin koleksiyonumuz belli oldu hem de yeni haritanın teaserları çeşitli haritalardaki çeşitli bölgelere eklendi. Bu iki önemli konuyla birlikte ileride oyun içerisinde görebileceğimiz birkaç değişikliğe dair de haberler var. Bunları da size aktaracağım. Tüm haberlerimize geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Devam eden çekilişe de açıklamalar kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Evet, ilk olarak yeni skin koleksiyonumuzdan bahsedelim. Oyuna eklenecek ve 2 hafta boyunca oyunda kalacak skin koleksiyonumuz Silvanus olarak adlandırılıyor. Koleksiyon içerisinde bir adet Vandal var, Phantom var, Sheriff var, Operatör var ve Stinger var. Koleksiyonda herhangi bir bıçak yok. Silahların her biri 1275 Valorant puan değerinde olacak. Silahların herhangi bir bitiriş animasyonu veya geliştirilebilir bir özelliği bulunmayacak. Şu an karşınızda zaten silahların oyun içi görünüşlerini de görüyorsunuz. Buzulla kış harikası karışımı bir şeymiş gibi duruyor. Genel olarak arkadaki resmin, silahın üzerindeki resmin hani sağa sola çevirdiğiniz zaman oynadığını bildiğimiz bir klasik bir kaplama tarzı diyebiliriz. Ben renkleri itibariyle koleksiyonu beğendim. Belki Vandal'ını alabilirim. Eğer Vandal'ını veya Phantom'ını veya herhangi bir silahını alırsam küçük bir oynanış videosu da sizlerle paylaşırım. Silahların her biri 1275 Valorant puanı olacak demiştik. Yine koleksiyon indirimiyle beraber koleksiyonun tamamı da 4270 Valorant puanı olacaktır diye düşünüyorum. Skin koleksiyonunun ardından profesyonel takımların uzun zamandır beklediği bir güncelleme Koç modu oyuna eklenecek. Yine bu koç moduyla beraber de gözlemci modunda özel oyun modu içerisinde siz de kendi takımınızın maçlarını vesaire izleyebileceksinizdir. Oyun içerisindeki asist bilgilendirme konusunda da çeşitlendirmeye, geliştirmeye gideceklermiş. Asist konusuyla alakalı oyun içine yeteneklerin ikonları, simgeleri eklenmiş. Muhtemelen takım arkadaşlarımıza veya takım arkadaşlarımız bizlere hangi yönde nasıl etki sağladılar, nasıl asist yaptılar, bu konuda daha ayrıntılı bilgilere sahip olacağız. Verdiğiniz hasarları gösteren tabloda bir çeşitlendirmeye gideceklerdir. İlerleyen zamanlarda kill feed üzerinde de bir çeşitlendirme, düzenlemeye gideceklerini ben düşünüyorum. Bu konuyu da geçelim. Yeni harita konusuna geçmeden önce küçük bir güncelleme ama yine oyun dosyaları içerisinde yeni bir Yoru sticker'ı eklenmiş, çıkartması eklenmiş. Onu da şu an karşınızda görüyorsunuz. Bu konuyu da hemen geçelim ve yeni haritamızdan bahsetmeye başlayalım. Daha önceden haberini verdiğimiz gibi bir sıkıntı olmaz ise 2 hafta sonra gelecek 3. kısım güncellemesiyle birlikte oyunumuzun 6. haritası da oyuna eklenmiş olacak. 2.07 güncellemesinin ardından oyun içerisindeki bütün haritalarda yeni haritamızın teaserını göreceksiniz. Oyun içerisinde bulunan belirli noktalarda bu yeni haritamızın teaserlarını inceleyebileceksiniz. Zaten daha öncesinde Icebox'ta belli bir görsel vardı. Artık bu durum bütün haritalarda yayılmış olacak. Yine görsellere baktığınız zaman alt tarafında Breeze'i ziyaret edin tarzında yazılar yazıyor. Yeni haritamızın isminin Breeze olacağını da söyleyebiliriz. Daha öncesinde yeni haritamızın kod isminin Foxtrot olduğunu söylemiştik.
Gerçek ismi de Breeze olacaktır. Yeni gelen gece pazarının konumunun yan tarafında da zaten üstü çizili bir şekilde Breeze yazıyor. Dolayısıyla bu durumda kesinleşmiş oldu. Genel olarak 2.07 güncellememizin ardından gelen ilk haberler bu şekildeydi. Ekstra şeyler olursa yine bunları da yarın sabah sizinle paylaşmış olurum diye düşünüyorum. Siz konularla alakalı, özellikle de yeni skinler ve yeni harita teaserlarıyla alakalı neler düşünüyorsunuz? Bunları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Yine videodan çıkmadan önce lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Çekilişe dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Yine bu tarz haberleri daha öncesinde Twitter'dan da veriyorum. Twitter'dan da beni takip edebilirsiniz. Twitch'e ve Discord'a da gelebilirsiniz. Söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi günler. Kendinize iyi bakın.